Evet baba. Niye yok ki? Dediğim gibi yasak geldi ya. Hadi bakalım eve. Üf. Kılıcı ben götüreceğim ama. He? Hop. Huu. Ben iyiyim. Her neyse hadi bakalım siz de. Ay beni görmedi sanırım. Heh, oyuncakları toplayayım da. Hadi kızım. Eve girsene. Ha, görmüş. Zaten çocuklar dememden anlamadın mı? Hayır. Ah düştüm. Her neyse. Ay bu oyuncakları nasıl götüreceğim? Baba son bir selfie çekeyim. Kızım senin dışarıda ne işin var? Üf, bana taşıttıracağım biliyorum. Hop şunu da alayım. Ay kardeşlerim bakın görün. Sizin eşyalarınızı arkanızdan ben toparlıyorum. Alın alın. Eh. Üf düştüm be. Ne güzel rekor kıracaktım baba sen gelmeseydin. Al onu da. Hop. Aldım. Oldu mu? Aferin ağaca tırmanmayı öğrenmişsin. Ama eve gidince bir güzel ellerinizi sabunla yıkayacaksınız. Ne? Evet hadi bakalım. Öf içeceğimi e, bırakın da o bana yeter. Baba bak kapıyı kapatıyorum. Dur bir. Eşyaları bana bırakıp gittin zaten. Gir bakayım. Annem nerede? Oh. Bilmem. Evet. Hadi bakalım çocuklar. Buraları toplayın, odanıza götürün. Ben toplayamam. E, güzel self selfie'ler çekmem lazım odamda. Ah siz mi geldiniz? Ses yapmadık mı? Hayır. Her neyse ben de içerideyim. Hop dur bakalım orada. Ne oldu? Evet canım çikolatacığım. Evet baba. Hemen buraları topluyorsunuz ve odanıza götürüyorsunuz. Zaten odada da bin tane oyuncak var ya. Ama hadi bakalım. Dur ben size oyuncak kutunuzu getireyim. O sırada siz de bir yere toplayın. Peki. Mesela burada toplanmış bir haldeler. Aman toplanmış. Acaba toplanmış hali nasıl?
Toplanmamış mı? Bu abimin. Nerede görürlerse o abimin. Heh, bu şimdi toplanmış. Hadi. Ne oldu? Maviş çekil önümden. Hey, takma adımı kullanma. Ne yapayım? Bana Bulut diyeceğim. Takma adım Maviş bir kere. Tamam babasının kuzusu. Topla buraları bakayım. Toplayın demek istedim. <gasps> Hayır ama ilk önce ellerinizi yıkayın. Onlar yıkadı mı? Pek zannetmem. Her neyse. Bye. Hop şuradan. Yukarıya ben. Dur ben de geliyorum babacığım, sen toplarsın. Benim de ellerimi yıkamam lazım. Çocuklara diyorsun, kendin yıkamıyorsun ama. Ef. Yıkayacağım ya. Eh. Galiba bu kapıyı bana göre yapmamız lazım. Bakayım. Bence de. Tatlım, kumandayı bana verebilir misin? Dur. Ne oldu? Şey, ellerini yıkasan daha iyi olur. Peki. Babacığım, yardım. Tatlım, sen beni kurtardın. Ay, her neyse, yine buraları toplamak bana düştü. Çocuklar. Öf, demedim mi ben sana buraları kardeşim dağıttı diye? Bu senin çizgi romanın değil mi ama? Çocuklar. Ay. Annem çağırıyor işte. Kesin sesimizi duydu. Sen suçlusun burada. Hayır, sen suçlusun. Ha. Kulaklarıma göre bir kapı yapamıyor musunuz? Çıksam keşke. Ah. Efendim anne. Ellerinizi yıkayın. Hah, doğru. Kardeşim, keşke biraz daha geçebilsen. Keşke. Çekil baba. Her neyse. Ben asansörden değil de merdivenden çıkmayı tercih ederim. Ben de. Ne güzel asansör vardı. Her neyse, buraları toplayayım. Aa bak babaannem toplamış. Annem benim. Tamam çocuklar. Artık odanızdaki oyuncakları da toplasanız iyi olur. Hayır, odamdakileri toplamam. Onlarla oynuyorum. Evet. Hı, çekil abla.
Birbirimize değmek yok ama çok fazla. Peki. Kendinize bir program hazırlasanız iyi olur. Niye? Niye olacak? Artık evden dışarı çıkmayacağız. Biz daha sonra alışverişe gideceğiz. Ne? Hı hı. Evin bütün eksiklerini hazırladıktan sonra dışarıya çıkmayacağız. Tabii babanız dışında. Niye? Babam ne güzel dışarı çıkacak. Hayır, ben işe gitmek için çıkacağım. Bizim yer daha tatil olmadı. Hmm. Hani sizin okullarınız geçen gün tatil oldu ya, cuma günü. Evet. Aynı onun gibi. Tamam. Ne, neyse herhalde ev daha iyidir. Bilmem. Sabah uyanmaktan kurtulduk desenize. Aa, doğru. Ee, tabii ki de hayır çocuklar. Okulda öğrenirsiniz her şeyi. Ama okullar tatil olduğu için ablalarınız size ders verecek. Biz de ablalarınıza. Ablam üniversite sonunda değil miydi? E, doğrusu üniversiteyi bitirdiler, doğru. Hı. Her neyse. Bu arada çocuklar. Efendim. Ee, televizyondan E B A'daki derslerinizi dinlerseniz çok iyi olur. Ders mi verecekler? Hii, öğretmen eve gelecek. Hayır hayır. Sadece televizyondan izleyeceksiniz. Ha. E tamam, televizyon izleyebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Hayır öyle değil. Ders dinleyeceksiniz. Aa, çok iyi. He. Ben oyun oynarım o dinlerken. Hadi sen de içeri gir. Tamam. Her neyse, buraları az sonra toplarız. Aynen. Hiç toplayacak modumda değilim. Bu arada siz toplarsınız bu araları. Biz e, markete gideceğiz. Tamam anne. Bana çikolata alır mısın? Tamam, her zamanki gibi sütlü mü? Hı hı. Benim sütlü çikolatam bitmiş. Benimki daha var. Tamam, o zaman almana gerek yok. Her neyse, evi yeniliyoruz. Ne, başka eve mi taşınacağız? Saçmalama kızım. Hı. Evi yeniliyoruz derken eşya alacağız. Of ya. Her neyse biz gidiyoruz.
Hadi. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Gittiler sanırım. Bir zahmet. Öf, sen toplarsın ya. Ben arkadaşlarımı çağıracağım. Saçmalama, virüs var diyoruz. E ne olur ki? Virüs varken başkalarıyla temas etmememiz lazım. Temas etmeden çağırırım. İlla dokunursunuz birbirinize selamlaşırken. Seni tanıyorum. Öf, tamam ya. Üf. Her neyse, televizyon benim. Kumandayı alayım. Kumandayı ta buraya kadar koymuşsunuz. Öf. Hiç uğraşamayacağım. Bunu direkt şöyle koyayım. Şunu da toplamaları için götüreyim. Sonuçta toplamayacakları için. Ama bu çok küçük olur. Şunu da götüreyim. Bu arada içeceğini al. Öf. Her neyse yanında içerim. Aa! Şu koltukları da bir gün değiştirelim ya. Koltukta sıkıntı yok. Biliyorsun ki masanın civası ee, gevşedi. Tamam. Hıy. Yemekleri annemler mi yapar ki? Aynen, annemler yapar. Kardeşim. Ay efendik abla. Oh. Tam da önüme. Pardon, görmedim. Hadi bakalım, bu odayı toplayacağız. Hayır. Demek ki bunları dağıtan sendin. Ee, evet. Yani boyama. Ya buradaki şey olanları mı boyuyorsun? Evet, az sonra da silah savaşı yapacağız. Her neyse, tamam, siz yapın ama ondan sonra toplayacaksınız. Hatta oynamadığınız oyuncakları şimdiden koyun. Bunu koymam. Pardon. Bak benim sabırım iyice taşıyor. Taşsın. Hı. Of. Şunu kaldırayım. Bak annemle babam telefonunu da almadı. Beni, ay sizi bana emanet etti. Evet, seni bize emanet etti. Hemen oyun oyna bizle. Hayır tabii ki. Of. Ben biraz dinleneceğim.
Ya şuna bak, yatağımda bile silah var. Hayır, orayı dağıtamazsın. O da bomba. Bakın beni deli etmeyin. Git içeride yat. Hı. Tamam, ben güneşleniyorum. Peki. Toplamak kim? Biz kim? Ee, bunları nereye koysak? Hmm, nereye koyalım sence? Çok orada ortadalar. Bence de çok ortadalar. Gel. Bu en üste koyalım. Birini de buraya. Tata. Tam eskisi gibi. Nerede bu sarı boya? Heh. Şunu boyayayım. Tamam, mavi. Ay. Ah, seni de anlamıyorum. Şu arabayı biri verebilir mi? Boyum yetmiyor. Hı, hı, hı. Of. Pes. Artık silahçılık oynayalım mı? Tamam. Dur şunları biraz kenara itelim de ayağımıza takılmasınlar. Hı? Tamam. Kurşun kalemlerle ne yapıyorsun ki? Of, boş ver ya. Peki. Silah benimdir. Oh, mega silah ve küçük silah. Kurşunu pardon. Oyuncak o, farkındasın değil mi? Evet, hadi. Kendimize bir yer yapalım. Hmm. Ben ittireceğim. Hayır ben. Aa! Aa! Ben ittireceğim. Iy. İttirebilirim. Eh, Uh, bu kadar ittirmek yeter. Uh, benim hiç enerjim kalmadı. Uh, benimki gitmiyor. Yok. Bence biraz dinlenelim. Bence de. Ah, ölüyorum sanırım. Virüs mü kaptık yoksa? Saçmalama.